Evet, Mordor versus. Gondor maçı izleyeceğiz şimdi. Skoru güncelledim. Ee, Eastern Rohan haritasındayız. İlk maçta e, Mordor yeşil, Dark Knight'ta Gondor olacak. İkinci maçında tam tersine dönecek. Günün üçüncü maçı bu. Finalinde son seti. Bugün beşli skora ulaşan iki bin on dokuz Türkiye şampiyonu oluyor.
<laughs> Adamlar birbirinden bıktı. Siz diyorsunuz ki erken çıkmasın.
<laughs>
Üç, üç gündür aileleriyle bu kadar vakit geçirmediler.
Bir de böyle şey e, çocuğu olan e, oyuncularımız falan da oluyor. Yeşil de onlardan biri. E, bir de böyle küçükse çocuk, altı yaşında kızı varmış. Gözümde şey canlanıyor.
Ciddi misin?
Evet evet. Gözümde şey canlanıyor böyle hani e, baba diye gelirken böyle <laughs> ittiriyor falan. <laughs> Aya- ayağımla şöyle ittirdim e, hayali bir çocuğu az önce. <laughs>
<laughs> Sen çocuk yapma. <laughs>
Baba ulan tam ayağıma oturdu. Aa, merak ettim şu an Yeşil'in tipini ya. Gollum gördüm, heyecanlandım, oyunu unutmuşum B F M bir.
Evet, yüzük düşecek sandın değil mi?
Ha, bir an vallahi öyle dedim böyle.
Evet.
Dwight Tree ismini neden değiştirdik diye sordu Barty Crouch. Ard arda şakaları söylüyorum. Güneşimizi kapatıyordu. Ağaç kurudu. Çiçek açmıyordu. Sençe sulamayı unut şeklinde şakalar yapıldı chatte. Orta Dünya daha güzel bir isim olduğu için. Daha güzel değil mi? Aslında daha güzel bir isim.
Kapsayıcı.
Kapsayıcı aynen.
The White Tree hala bizim ismimiz bu arada. Ee, zamanla orada İngilizce'de bir e, oluşum olacak. Yapacağız bir şeyler. Asıl cevap, ya böyle daha kapsamlı cevap merak ediyorsanız e, videolar kısmında e, isim değişikliğine gittiğimiz günün e, böyle hani şeyi var. O günkü hissiyatlarla açıklamalarımız falan var. İzleyebilirsiniz o videoyu da. Orta Dünya nokta com gibi bir isme sahip olmak çok tabii ki gurur verici. Güzel bir şey.
Onun anlamı daha böyle dizi çıktığı zaman anlaşılacak. Hele bir de dizinin adı e, Orta Dünya falan gibi bir şey olursa.
Üf.
Orta Dünya Elros'un maceraları mesela. İster misin?
İzlenme rekorları kırar.
<laughs> Askerden kaçar mıydın bu arada dizi geliyor olsaydı sen askerdeyken?
Ee, diyorsun ki yıllarca izliyor mu? <laughs>
Peki e, şey yapar mıydın? E, Er Gazinosu'nda, bak bugün doğru söyledim. E, Er Gazinosu'nda televizyonda olduğunu düşün Yüzüklerin Efendisi dizisinin ama böyle herkes şey izlemek istiyor. Ne bileyim, ne var bir dizi örneği verin. Herkes ne izlemek ister erler?
Bilmiyorum, Türkçe dizi de bilmiyorum ki hiç.
Eyvah.
Ben de bilmiyorum, o yüzden soruyorum. Arka Sokaklar.
Arka sokaklar.
Mücadele verir miydin arka sokakları <laughs> kapattırıp
Vallahi kumandayı kimseye vermezdim. Yatağımı yastığımda.
kumandanın üzerine otururdum diyorsun.
Oha.
<laughs> Yalnız bu arada baya...
Alırdım kumandayı, yastığın arasına koyardım, saklardım.
Nereye?
Yastığın altına saklardım gece yatarken.
Diriliş Ertuğrul diyen de olmuş. Sex and City. Aynen bu arada. Sen nerede yaptın <laughs> askerliğini? Evet.
Cennet Mahallesi, Kurtlar Vadisi. Onlar hala var mı ya?
Tekrarları oluyor durumu.
Yarın da maç var mı? Değil mi? Şey, kırk gün kırk gece maç yapsınlar. Mordor şimdiden iki layer aldı bile ama tabii burada ee, milindeki laborer'ları kaybetti. Karşının farmını yıktırmış Warg'lara. Az önce dikkat etmedim ona. Base'ini fullledi bile.
Askerde kumandadan sorumlu birisi oluyor diye biliyorum o görev için çarpışır.
İşte o, o kişi mi olmaya çalışırdın Eros?
Kumandadan sorumlu
Şey değil mi ya? Böyle sivilde ne iş yapardın? Kumanda mühendisiyim.
kumandadan sorumlu olanlara kumandan denir. İyi günler dilerim arkadaşlar.
Evet. Evet, Gollum yine kenara çekiyor. Orklar işi bitirecek. Ama orklar işi bitiremeyecek. Oh, land artı göz. Tabi ee, yani yine de bunlar
Joe artık başka bir seviyeye geçti ya. Kendine şey yazmış Kökşakir'le. Senin esprilerine gülmekten ölüyorum üstadım demiş. Kendine dokunmak sayılır mı?
Kendi kendine mi yazmış onu?
<laughs> Evet. Bu kendine dokunmak sayılır mı?
<laughs> Elros bedelli mi? Elros e, bedelini on beş Temmuz'da ödedi.
E,
Ne?
<laughs> Ödemedin mi?
O daha kötü yaptı. <laughs> Daha çok girdi.
Evet. E, parayı çaldı, experience'ı çaldı. Şimdi de e, kalbimizi çaldı <laughs> diyesim geldi. Şimdi de warg'ları aynen içeri götürdü.
Aa, Warg'ları içeri mi götürdü?
Kale içinde kayıtladı.
Ya ben yüz kırk senedir falan B F M oynuyorum. Böyle şeyleri yeni yeni görüyorum.
Ya.
Aa, daire çizdi, öldü oğlum. Bunların hepsi Galo'nun başının altından çıkıyor değil mi? Abidik gubidik şeyleri Galo yapıyor.
<laughs> Bu oyunda yapmıyor ya Galo. Bu oyunda uslu.
Çünkü oynamıyor mu diyorsun?
Vallahi.
Ay be, geride kalan tek bir ıı, oduncu vardı, o da öldü az önce. Ölmemek için o kadar direndi ki ama.
O son oduncu da ölünce orta dünyada başka oduncu kalmamış mı?
Vay be. Son oduncu.
Heal'ı biraz daha geç atabilirdi ya. Bunların canı daha yüksekti. Ama heal'ı aslında boşa attı. Çünkü hatta şu an atlı birliğini kaybedecek. Kaybetti. Bu birazcık e, saçma bir hamle oldu. Troll geldi şimdi de.
Hayda.
Bu bu arada hani maça mal olabilecek e, bir hamle oldu.
Aynı anda herhalde iki birim yönlendiriyordu. Şey yapam.
Ya level'ına güvendi onların. Biraz aslında bekleseydi, onların canı azalınca bassaydı heal'ı işe yarardı da.
Yine Rohan'la... Ha yok, Gondor var pardon. Gondor'la
Gondor Mordor maçı izliyor şu an.
güzel.
Troll geldi.
Cüce
Kaçırdı e, atlıları. Parayı da aldı. Experience'ı da aldı.
Bakalım ee, para durumuna. Shield Rush gelecek mi? Almış aslında. Shield Rush'ı birazcık sıkıntıya soktu.
Gelmezse
Evet, yani sıkıntıya soktu Shield Rush'ı o atlıyı kaybederek. Geciktirdi bayağı. Şimdi uygulasın, hemen saldırıya geçsin.
ya
Hiç oyalanmadan.
aynen, yoksa biraz daha yoğunlanırsa maçı kaybedecek. Hasar vermesi lazım az çok.
Hatta hatta şu an oh valla bu atlı da gidiyordu. E, aklınızda bulunsun, sadece böyle banner carrier kaldığı zaman dikkatli bir şekilde unselect yapmadan böyle hani seçili bir vaziyette kalenize getirmeniz gerekiyor bunu. Unselect derken hani böyle boşluğu seçiyorsun, tekrar seçiyorsun falan ya, buglanabiliyor o şekilde ve kayboluyor. Puf diye ortadan e, kayboluyor o e, atlı.
Ne?
Öyle bir bug var oyunda. Hoş geldiniz. Evet. Knight'lar girdi base'e ama tabii troll karşıladı onları. Troll tabii ki bunlardan bir tanesini kovalayabilir. Troll cage'le e, inatlaşmasın. Gitsin başka yerlere de alsın. O troll uzaklaşınca dönüp troll cage'e dalabilir. Onu, onu, aynen onu yapıyor ama troll de bu sefer e, bu tarafa döndü. Şu an e, iki troll, iki atlı var. E, şu an biraz yanlış yaptı.
Demek oluyor ki kaçması lazım.
Şu an yanlış yaptı. Şu an çok yanlış yaptı.
iki iki olan kaçacaksın, zorlamayacaksın.
Gittim birimden.
Şu an baya kötü, baya kötü bir shield rush oldu bu. Yani troll cage'i kafaya takmayacaksın. Şuradan hani önüne ilk bu binalar mı çıkıyor? Şurada iki kule var. İki kuleyi yıkarak başla. Ondan sonra orc pit'i yık, bunu yık falan yani. Hani kule varken kuleyi yıkacaksın önce. Böyle çok iyi şartlardaysan, hiçbir şey yoksa mesela troll cage'i yık kaç, tamam. Ama yani karşıda iki tane troll vardı ya. Neyse.
Ben- Mücadelesini sonuna kadar devam ettirirse Gondor alır. Yazın bunu bir kere.
Evet, e, bu maç çok hata yaptılar. Bir de tek banner atlı kalınca formasyon yaparsanız yok oluyor. Bak bunu bilmiyordum. Bu da e, hani öyle de bir şey varmış demek ki. Evet, şu an Gondor'un suru yıkılıyor. Yıkıl, daha doğrusu hasar alacak. Yıkılacak mı bilmiyoruz. Muhtemelen yıkılır ama.
Yıkılır. Onu tutacak bir şey yok orada şu an.
Evet, Gandalf parası da yok. Hatta atlı da kaybetti. Harita kontrolünü de kaybediyor. Gerçi harita kontrolü yok. Evet. Yeşil aldı gibi duruyor bu maç. Bir şey bastı ama ne bastı?
Hani ne bastı anlamadım. Para azaldı ama. Ha şey kule basmış burada. İyi yapmış, onu diyecektim ben. Ee, trolü gördüğü anda bassaydı keşke, bu kadar hasar almazdı. Şu an bu trollün sopası olsaydı ee, grubu komple temizleyebilirdi. Şu an bile iyi hasar verdi. Oh, Mumakil geliyor. Doğru yapıyor. Doğrudan Mumakil'e giderek. Şimdi zaten Gandalf gelecek karşıdan. Aa, nereden yedi o oku? Ha, tepeden yedi. Aa, aynen, şu an G G geldi o atlıyı kaybedince.
In this here pen. All labourers, eh? Look at those to work. Keep squeezing out of that pit.
Evet. iki bir ee, yeşil. bir sıfır yeşil, bir bir, ondan sonra tekrar iki bir yeşil şeklinde ilerliyoruz. Ben skoru güncelleyeyim. Orta Dünya ve Yüzüklerin Efendisi ile ilgili gelecek videolar için kanalımıza abone olmayı ve bildirim simgesine tıklamayı unutmayın. Gerçek dünyadan daha fazlası için orta dünya nokta com'da görüşmek üzere.